Hasbahçe T V'den merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir konu, bir konuk programımızın misafiri Abdülkadir Coşkun. Kendisi turizmle uğraşıyor, rehberlik yapıyor efendim. Merhaba Abdülkadir Hocam, hoş geldiniz.
Merhaba Ayetullah Bey.
Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
İsmim Abdülkadir Coşkun, Turizm Bakanlığı Kokartlı Rehberiyim. Erzurumluyum. Bugün de Hasbahçe T V'nin misafiriyiz. E, turizmle ilgili sizlerle bilgileri paylaşmak üzere buradayız.
Rehberlik nasıl, zor mu bir meslek? Bu konuda neler söylersiniz?
Haliyle tabii ki e, evden uzak, sabah erken saatte tura çıkıyorsunuz. E, akşam geç saatlere kadar grupla birlikte oluyorsunuz, misafirlerle birlikte oluyorsunuz. E, zaman zaman şehir dışında kalıyorsunuz. iki günlük, üç günlük, yedi günlük turlar oluyor.
Aslında şunu merak ediyor seyircilerimiz. Bir rehberin günlük bir günü nasıl geçiyor aslında? Bilirsiniz.
Mesela bugünkü turdan size biraz bilgi vereyim.
Evet lütfen.
Sabahleyin e, sabah dokuzda e, Aksaray'daki bir grubumuzu otelden aldık.
Hı hı.
Ondan sonra oradan Dolmabahçe Sarayı'na geçtik.
Oo.
Dolmabahçe Sarayı'nı gezdik. Haremlik, selamlık, sahil olmak üzere. Oradan Eyüp Sultan'a geçtik.
Hay maşallah.
E, tabii ki Dolmabahçe en az iki saat sürüyor haliyle selamlık, haremlik.
Hı hı hı.
E, bahçeleri dahil. E, oradan Eyüp Sultan'a geçiyoruz. Yarım saatte oradan yolumuz var tabii ki. Eyüp Sultan'a gidiyoruz. Eyüp Sultan Camimizi anlatıyoruz. Eyüp Sultan türbemizi anlatıyoruz. Çevre gezileri yapıyoruz. Sahabe kabirleri yapıyoruz. Orası da en az bir buçuk saat sürüyor. Ondan sonra yemek vakti oluyor haliyle. Öğlen yemeğinde bir restoranda yemeğimizi yiyoruz.
Afiyet olsun efendim.
Ondan sonra e, namaz vakti ise namazımızı kılıyoruz efendim. Oradan tekrar arabamız geliyor, bizi alıyor. Sultanahmet Camii'ne götürüyor. Sultanahmet Camisi'ni geziyoruz. Sultanahmet'i anlatıyoruz. Oradan çevre gezileri yapıyoruz.
Saymakla bitmiyor. Evet, görüyorsun, hala devam ediyor.
Tabii ki hala devam ediyor.
Buyurun buyurun evet.
Ee, tabii biraz bekleteceğim sizi bu konuda.
Estağfurullah, buyurun devam edin siz. Güzel.
Ee, daha sonra Ayasofya'ya geçiyoruz. Ayasofya'yı anlatıyoruz. Ee, Ayasofya hakkında bilgi veriyoruz. Ee, sorular oluyor, soruları alıyoruz. Sorulara cevaplar veriyoruz. Ee, ince detaylar var, onları anlatıyoruz. Ondan sonra e, Yerebatan Sarnıcı'na iniyoruz. Turumuz hala devam ediyor.
Saat kaç oldu bu arada?
Bu arada saat üç buçuk dört oldu. Evet.
Sabah kaçta kalkmıştık?
Sabah dokuzda başlamıştık.
Dokuz.
Tabii ki dokuzda başlamak için de yedide en az evden çıkmanız lazım. Otele ulaşmak için. Ee, İstanbul'daki ulaşımı biliyorsunuz yani.
Ben yapamam herhalde. Evet. Buyurun.
Ee, hocam özveri tabii ki. Özveri. Özveri.
Saat üç buçuk hocam.
Evet. Ee, bu arada Yerebatan Sarnıcı'na iniyoruz.
Devam. Tam.
Yerebatan Sarnıcı'nın tabii ki haliyle sırada var. Ee, girdiğimiz yerlerde tabii ki e, bazı yerlerde öncelikler oluyor, bazı yerlerde öncelikler olmuyor. E, aşağı iniyoruz. Karanlık bir ortam. E, kendi telefonumuzla ışıklandırıyoruz loş ortam haliyle.
Hı hı.
E, ondan sonra işte Medusa'yı anlatıyoruz. Yerebatan Sarnıcı hakkında bilgi veriyoruz. Oradan sonra çıkıyoruz e, Hipodrom Meydanı, Dikili Taş. E, tabii daha bitmedi. Daha bu arada tabii e, Türk İslam Eserleri Müzesi var. Onu geziyoruz. Tabii artık ayaklarımızda tabii derman kalmadı.
Derman kalmaz.
Ondan sonra e, tekrardan arabamız geliyor, bizi alıyor.
Buna vücut nasıl dayanacak?
Otellerimize dağıtıyoruz. Bazen tabii ki e, misafirlerimizi bir otelden alıyoruz. Bazı zamanlarda otel, oteller fazla oluyor. iki üç otelden toplama yapıyoruz. Ondan sonra tura çıkıyoruz.
Ha, farklı otellerde kalabiliyorlar.
Tabii ki, tabii ki. Ondan toplama diyoruz bu şekilde. Farklı farklı otellerden grubumuzu aldığımız gibi aynı şekilde gruplarımızı otellerimize dağıtıyoruz ve ondan sonra da kendimiz eve dönmek üzere yola çıkıyoruz. Yine en az bir saat, iki saat yolda geçmek kaydıyla da akşam altı gibi, yedi gibi, bazen sekiz gibi de evde oluyoruz efendim.
Evde alıyorsunuz.
Tur bitse beşte veya altıda bitse bile.
Yani gördüğünüz gibi rehberlik dışarıdan görüldüğü gibi basit bir şey değil. Emeklerinize sağlık. Vallahi Allah'ım kolaylıklar versin.
Amin efendim.
Bu kısa bir röportaj için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Programımıza katkılarınızdan dolayı.
Ee, tabii ki rehberlerin görevi kendi ülkesini, kendi kültürünü, kendi gelenek göreneklerini insanlara tanıtmak, ülkeyi tanıtmak. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. İnşallah gücümüz yettiği kadar da e, sağlık, Rabbim sağlık verdikçe bu güzel işleri yapmaya çalışacağız efendim.
Abi yani son olarak neler söylemek istersiniz? Rehberlik mesleğiyle ilgili ya da buradan birilerine mesajınız var mı?
Efendim e, Türkiye'mizi seviyoruz. Türkiye için çalışıyoruz. Gelecek günlerin daha güzel olması için elimizden gelen her şeyi turizm için yapmaya çalışacağız inşallah.
Ve bu işlerin de rehber, turist rehberleri tarafından yapılmasını talep ediyoruz tabii, değil mi?
Tabii ki. E, ve gezdiğiniz rehberlerin de lisanslı, kokartlı rehber olmasına dikkat ediniz. Kaçak rehberlerle bu işi yapmayınız.
Evet, buradan son mesajımız olsun. Evet, teşekkür ediyoruz. Daha sonra başka bir programda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
İyi günler, iyi akşamlar efendim. Sağ olun.